AHMET HAKAN. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu tam zamanında çıktı ve konuştu. Keşke konuşsa, keşke susmasa, keşke anlatsa falan diyordum ki Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nu CNN Türk ekranında gördüm. Yer gök Yeni Doğan çetesinin yaptığı vahşiliklerle inlerken Bakan Memişoğlu'nun CNN Türk'te Cansu Öngören Özgür'ün sorularını yanıtlama kararı alması çok yerinde bir karardı. Bakan Kemal Memişoğlu'nun açıklamalarını baştan sona büyük dikkatle izledim. Yeni Doğan çetesiyle ilgili süreci gayet net biçimde ortaya koydu. Memişoğlu'nun anlatımına göre süreç şöyle işlemiş. 2023 yılının Mart ayında çetenin faaliyet yürüttüğü hastanelerle ilgili CİMER'e bir ihbar mektubu geliyor. İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nün denetleme ekipleri hastanelere gidip denetleme yapıyorlar. Bu denetimlerde birkaç küçük eksiklikler dışında bir şey bulunamıyor. Ancak denetleme ekipleri biz kanıt bulamadık ama bu hastanelerde sıkıntı var diyerek o dönem İl Sağlık Müdürü olan Memişoğlu'na gidiyorlar. Bunun üzerine gizli teknik takip kararı alınıyor. İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı ile koordineli biçimde çalışılarak gizli takip titizlikle yürütülüyor. Gizli takip sürerken Sağlık Bakanlığı bu hastaneleri denetlemeye devam ediyor ve bu hastanelere bebek nakli yaptırılmamaya çalışılıyor. Savcılık ve Mali Şube ekipleri kanıtları elde edince 26 Nisan 2024 tarihinde çeteye yönelik emniyet operasyonu başlıyor. Bakan Memişoğlu operasyonun 6 önce gerçekleştirdiğini söylüyor. Peki gündeme gelmesi neden şimdi oldu? Bu sorunun yanıtını da veriyor Sağlık Bakanı. 6 önce yapıldı bu operasyon. Soruşturması 6 önce tekamül etti. İddianamesi 6 ay önce bitti. Konunun yeniden gündeme gelmesinin nedeni savcının tehdit edilmesi. Savcı neden tehdit edildi? 6 önce tutuklananların bırakılması için tehdit edildi. Tehdit eden de tutuklandı zaten. Sonuç itibariyle Bakan Memişoğlu diyor ki, bu çeteyi biz çökerttik. Sağlık gibi çok hassas bir alanda denetim mekanizmalarını kurmazsanız sıkıntı olur. Biz de denetim mekanizmaları iyi işlediği için bu çeteyi yakaladık. CİMER olmasaydı, bu bilgiler bize gelmeseydi, biz bu gizli soruşturma yapmasaydık şu anda hastaneler çalışıyor olacaktı. Erdoğan'ın yaklaşımı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme yapmıştı. O görüşmede Cumhurbaşkanı konuya nasıl yaklaştı? Bakan Memişoğlu'nun verdiği bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söylemiş. Ben sonuna kadar arkanızdayım. Benim insanlarımın canına, malına en küçük zarar veren herkese gereğini yapın. Ne gerekiyorsa yapacaksınız. Kahraman Yeni Doğan hemşireleri. Yeni Doğan hemşiresi dendiğinde benim aklıma deprem bölgesindeki kahraman hemşireler gelir. O kahraman hemşireler sallantı başladığında kendi canlarını hiçe sayıp küvözdeki bebeklere sahip çıkıyorlardı. Bebeklerin yaşamaları için kendi canlarını tehlikeye atıyorlardı. Yeni doğan bebekler için canını bile vermeye hazır hemşireler bir yanda, yeni doğan bebekleri vahşice ölüme sürükleyen hemşireler diğer yanda. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu bu iki hemşire tipinden de söz etti açıklamalarında ve bu vahşi çetenin yeni doğan hemşirelerin fedakarlığını gölgelememesi gerektiğini altını çizdi. Mücadelenin iyilerle kötüler arasında geçtiğini söylüyor Bakan Memişoğlu. İyilerin kötülerden daha fazla ve daha güçlü olduğunu hatırlatarak şu mesajı veriyor. Panik yapmayın. Kötüler sisteme egemen değiller ve egemen olamazlar. Trump karşıtları çok antipatik.
Yolda giderken bir film afişi gördüm. Film, Trump'ın Hikayesi adıyla 18 Ekim'de Türkiye'de vizyona girmiş. Sinema eleştirmeni bir arkadaşım bu filmi izlemiş. Berbat bir propaganda filmi dedi. Ardından da ekledi. Sinemasal değeri sıfırın altında. Seçim öncesi Trump'ı aşağı çekmek amacıyla çekilmiş bir filmmiş. Trump'ı karalamak amacıyla çekildiği barizmiş. Kamalacı değilim, Trumpçı da değilim. Ancak Trump karşıtlarını, Kamala karşıtlarına kıyasla feci derecede antipatik buluyorum. Bilmişliklerine, küstahlıklarına, herkesi aptal yerine koyan kurnazlıklarına, yukarıdan yukarıdan bakmalarına uyuz oluyorum.